Arkadaşlar buraya çömdüm. Ya da çöktüm ya da oturdum. Her ne artık <laughs> hangisi uygunsa, ama neden? Çünkü şurada şunu gördüm bir. Bakın bunlar meşe yaprakları arkadaşlar. Tabi dibimizde çam ağacımız da var. Abo, bu neymiş? Bu sahte kanlıcaya benziyor arkadaşlar. Bakın burada da yine ikinci kanlıcamız var. Şöyle elimizle yokluyoruz. Sopayı arabada unutmuşuz. Sopa arabada, çakmak arabada. Biz nasıl mantarcıyız böyle? Çakmak diyorum, pardon. Bıçak. 3 oldu. Bakın. 4 oldu. Oturduğumuz yerden. Kimse görmedim. Şöyle. Bakın arkadaşlar. 5 oldu. Kimse görmeden. 6 oldu. 7 oldu. Şöyle 8 oldu. Uf uf uf. Pardon, bir diken olayı yaşadık küçük bir. 8 oldu. Uf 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 uf.
Burada hep beyaz var.
9 oldu. Olsun hocam. Bu bildiğimiz kanlıca, bu kara kanlıca arkadaşlar.